Birbirlerinin acıları üzerinden birbirlerine sevgiyle ve onurla kurdukları bağ ancak böyle kaybedecek.
Ay ya. Ay balamcan, balamcan.
Kötülük kendi kendine kaybetmiyor. Kötülük karşısındaki iyi insanların cesaretiyle, ferasetiyle, mücadelesiyle kaybediyor.
Oy balam, benim bağım bahçem idi.
Ben kötülüğün kaybedeceğine inanıyorum.
Evim eşim idi.
Bugün kötülük bir mevzisini daha kaybetmiş.
Son beşim idi balam, balam, balam.
yüz dört insan hayatını kaybetmiş. Onları da siz o güçlü yüreklerinizle o kötülükten bir mevziyi daha aldınız.
Ay, ay balam, balam, balam.
Kötülük geriliyor. Biz kötülüğü yeneceğiz.
Bana sen ben erkek götüreceksin.
Hep beraber yeneceğiz. Bunu öyle kaba siyasetle, sözde siyasetle değil, hissederek yeneceğiz.
Bana. Oy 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 bana. Her şey yarım kalan balam lay lay balam lay lay.
Hissederek, şuramızda hissederek yeneceğiz. Çünkü onların kötülüğüne karşı ancak ve ancak sizin yüreklerinizin haklı gücü ve onuru onları yenebilir.
Balamcan, balamcan.
Biz yanınızdayız, olmaya devam edeceğiz. Hep yanınızda olduk, bundan sonra da olacağız.
Sen buralara geleceksin bana.
Sizden ilham aldık.
Sayın Genel Başkanım, Şehit on Ekim Annelerin Çığlığı Anıtı'nın açılışını gerçekleştirecek. on Ekim ailelerimizi buraya
Balamı arıyorum. Her gün arıyorum, hiç bulamıyorum. Derim belki gelir. Geldim burada balamı aramaya, sormaya, gören var mı? Dedim yağdı boran oldu mu? Buradan bir yiğit geçti. Oy bir çınar geçti. Balamı gören oldu mu? Balamı gören oldu mu? Oy bey deli balam, melek balam. Oy balam. Sana bu yakışmazdı balam.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, mahkeme salonunda, Adana'daki anmalarda okumuştum. Tam bugüne işaret ediyordu. O nedenle o şiiri bugün de okumak istiyorum. Geldik Ankara'nın garına, baktık işin oluruna.
Barış dedik, kardeşlik dedik. Çocuklarımız, torunlarımız ölmesin diye el ele tutuştuk, halaylar çektik. Caniler canlı bomba ile kıydılar canlara. Parçalandı bedenler, yüreği yananlar, akan kanlar, giden canlar. Yürekler ateş içinde, kan içinde. Ateş düştüğü yeri yakar. Gözler pınar oldu, kan doldu akar. Giden canlar geri gelmez, geri gelmez, geri gelmez. Ama bu dava asla bitmez, bitmeyecek. Kerbeladır. Bu dava sürecek, sürecek, sürecek. Bedenlerin toprağa düştüğü bu yerde belki bir gün bir anıt yükselecek. O anıt sizleri ve barışı sonsuzluğa değin yaşatacak. Saygılarımı sunuyorum.